BirGün TV'den merhaba. Trump yeniden ABD başkanlığı koltuğuna oturduğundan beri dünyanın farklı farklı yerlerine tehdidini sürdürüyor. Son olarak da en çok öne çıkan saldırılarından, tehditlerinden biri Venezuela'ya yönelik. ABD'nin uyuşturucuyla mücadele bahanesiyle Karayipler'de askeri ablukasıyla yükselen gerilim şimdi Venezuela'nın hava sahasının kapatılmasıyla birlikte daha farklı bir boyuta ulaştı. Trump da sosyal medya paylaşımında Venezuela ve çevresindeki hava sahasının tamamen kapatılacağını ilan etti. Latin Amerika uzmanı Doktor Ertan Erol'la birlikte ABD-Venezuela hattında neler olduğunu konuşacağız. Ertan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şununla başlamak istiyorum. Aslında ABD'nin hemen elinin altında olan Latin Amerika'ya, Güney Amerika'ya yönelik siyasi baskıları, siyasetine müdahale olma çabaları aslında tarihi boyunca neredeyse var. Ancak şimdi Venezuela özelinde baktığımız zaman ne görüyoruz? Buradaki gerilim neden çok hızlı bir şekilde yükseliyor?
Ya aslına bakarsanız böyle kısa bir biçimde eğer özetlemek gerekirse 2023 yılından itibaren Venezuela'daki 2024 Temmuz ayında gerçekleşecek başkanlık seçimlerine yönelik bir ABD aracılığıyla ya da ABD'nin müsaadesiyle ya da kolaylaştırıcılığıyla Venezuela muhalefeti ve rejimi, Maduro rejimi arasında bir müzakere süreci başlamıştı. Eylül'de bu müzakere süreci 2023 Eylül'ünde bu bir sonuca erişti. Barbados Anlaşmaları adı verilen anlaşmayla. Ve bu anlaşmaya göre Maduro rejimi aslında ABD'den belirli ekonomik yaptırımların kaldırılması, askıya alınmasına karşılık hem bazı siyasi yasakları salacaktı hem de muhalefete 2024 Temmuz ayındaki seçimlere katılabilme, eşit şartlarda katılabilme imkanı verecekti. Biden döneminden bahsediyoruz tabii ki, Biden dönemi ABD'si. Bu anlaşma çok aslında somut sonuçlar vermedi. Yani Maduro'nun biraz oyalama ya da Maduro rejiminin oyalama taktiği gibi gözüktü. Çünkü işte bu Nobel Barış Ödülü de alan Maria Corina Machado o zamanlar muhalefetin önemli liderlerinden biri de o siyasi yasaklı hale geldi.
Evet.
Evet, bazı siyasi mahkumlar salındı fakat onun dışında çok da somut bir sürece evrilmedi Barbados Anlaşmaları. ABD tabii ki tek gözlemci ülke değil. Yani Norveç'in de işte Meksika'nın da dahil olduğu bir anlaşma süreciydi. Velhasıl 2024 Temmuz seçimleri aslında böyle bir süreçte gerçekleşti. Seçimlerden sonra ise Maduro rejimi seçim sonuçlarının açıklanmasını ki Venezuela elektronik ve hem elektronik hem de fiziki olarak kullanılan çok güvenilir bir seçim sistemine sahip. Fakat seçim sonuçlarını tam olarak detaylı biçimde açıklamadı. Muhalefet de tabii ki bu seçimlerde bir hile yapıldığına yönelik argümanlarını güçlendiren bir şeydi Maduro rejiminin ya da Yüksek Seçim Kurulu'nun hiç detayları açıklamadan Maduro'yu kazanmış ilan etmesi. Buradan itibaren ne görüyoruz? Hem Biden rejiminde o yaptırımların, ekonomik yaptırımların tekrar yönlendirildiği Venezuela'ya ve Trump rejiminden sonra da aslında bunun bir fiziki müdahaleye evrilebileceği konusu. Yani böyle kısa bir biçimde şeyi anlatabiliriz aslında. 2 senelik bir artan gerilimden bahsediyoruz.
Hı hı.
Burada temel meselelerden birisi de 2024 seçiminin, Temmuz seçimlerinin sonuçları.
Hı hı. Peki şimdi bir de Karayiplere yapılan yığınak var aslında. Hem bunun neden yapıldığını, ABD'nin bunu nasıl savunduğunu size sormak istiyorum. Hem de bu bölgedeki güç dengelerini nasıl etkiliyor?
Aslında şöyle söylemek lazım. Yani ABD Haziran'dan itibaren ya da Trump görevi devraldığından itibaren bu Güney Komutanlığı, ABD'nin Güney Komutanlığı'nın yavaş yavaş bir plan ortaya koyduğundan bahsediyor. Bunu nereden biliyoruz? Hem Pentagon kaynaklarından hem de ABD basına yansıyan kaynaklardan biliyoruz. Yani aslına bakarsanız olayın bir Venezuela meselesi var tabii ki. Fakat Venezuela'yı aşan bir veçesi de var.
Hı hı.
ABD aslına bakarsanız Haziran ayından itibaren bölgeye yoğun bir askeri yığınak yerleştirmeye başladı. Yani 7-8 tane savaş gemisi, en sonunda uçak gemisi olan Gerald Ford, yani dünyanın en gelişmiş uçak gemilerinden birisi bölgeye aktarıldı. Ve bununla birlikte Porto Rico'da 2004'te kapatılan bir askeri üs tekrar faaliyete geçirildi. Buraya F-35'ler yerleştirildi. Yani Venezuela olayını aşan bir askeri yığınağın var olduğunu görüyoruz. Bu tabii ki Eylül ayından itibaren ABD'nin bölgede bazı sınırlı da olsa narkoterörist olarak adlandırdığı kayıklara ya da botlara saldırıları, 20'yi aşan saldırı ve 80'den fazla insan öldürüldü bu saldırılarda.
Hı hı.
Bunun sadece Karayipler'de değil, aynı zamanda Pasifik'te de birkaç tane örneğini gördük. Yani bu açıdan baktığımız zaman Venezuela'yı aşan ve aynı zamanda Karayipleri de aşan ABD'nin Güney Komutanlığı'nı ya da ABD'nin güney gücünü arttıran ve sadece tabii ki Porto Rico gibi ABD'ye bağlı yerlerde değil, Dominik Cumhuriyeti'nde, Trinidad ve Tobago'da, hatta Grenada'da da yani Karayiplerin diğer ada devletlerinde bunların da dahil olduğunu söyleyebiliriz. Yani ABD burada aslında şeyini arttırıyor. Önemli ölçüde arttırıyor.
Hı hı. Siz de şimdi bahsetmişken yani bu uyuşturucu, narko operasyonlar ne? Biraz da bundan bahsedelim istiyorum. Yani böyle bir şey gerçekten var mı? Bunun emarelerini görüyor muyuz? Yoksa gerçekten Venezuela tarafının söylediği gibi bu bir darbe girişimi mi?
Yani şöyle bir şey söyleyebiliriz. Aslında tam olarak yani geçen hafta Maduro ile yani Venezuela Devlet Başkanı Maduro ve ABD Başkanı Donald Trump bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiler.
Hı hı.
Tam olarak ne konuşulduğunu tabii ki bilmiyoruz. Donald Trump'a da uçakta sordular. Sonucu nedir? Yani bunun konuşmanızın, telefon konuşmanızın niteliği nedir? Ama aynı zamanda ABD'nin sonuç olarak varmak istediği yer neresidir?
Donald Trump bu konuda çok fazla bilgi vermedi. Fakat şöyle bir şey söyleyebiliriz. Yani yapılan saldırılara baktığımız zaman bunların bir gözdağı vermek gibi bir şeyi var, özelliği var. Peki buradan ABD'nin beklentisi ya da Trump idaresinin beklentisi ne olabilir diye baktığımız zaman şunu söyleyebiliriz. Yani en büyük ihtimal bir kısmi bir müdahaleyle, hava müdahalesiyle belki de, ki bunu gene Washington Post'ta Pentagon kaynakları sızdırdılar ya da bilerek sızdırıldı da denilebilir.
Evet.
Burada aslında Maduro rejimi içerisinde bir kırılma ya da ordunun içerisinde bir kırılma, parçalanma ve Maduro'yu değiştirerek bir geçiş dönemi düşünülüyor olma ihtimali çok yüksek. Yani Maduro'nun işte kendi etrafındaki en önemli destekçilerinin bölüneceği ya da ordunun içerisinden bir kısmının bölüneceği kısmi bir hava saldırısıyla birlikte böyle bir beklenti olduğu ya da bunun çok önemli bir ihtimal olduğunu söylemek mümkün. Ama aynı zamanda şunu söylemek lazım. Bu tabii ki biraz spekülatif bir şey olacak. Yani Maduro, Donald Trump iktidara geldiği günden beri bir diyalog imkanının olduğunu söylüyor ki aslına bakarsanız Biden döneminde bile gerçekleşmeyen bir şey gerçekleşti. Orada Donald Trump'la Maduro doğrudan telefonla görüştüler.
Hı hı.
Bu açıdan baktığınız zaman eğer maliyetin düşürülmesi mümkün olursa ABD açısından bu da böyle bir ihtimaldir. Yani diyalogla belki Maduro'nun da dahil olabileceği bir geçiş süreci ya da Maduro'nun belli bir şekilde bazı tavizler vererek belki de iktidarını bir müddet daha sürdürebileceği bir süreç olabilir.
Hı hı. Peki burada şunu da sormak istiyorum aslında size. Yani ABD'nin neden hedefinde Venezuela var? Yani etrafında birçok ülke var. Meksika hemen sınır ülkesi. Ama neden bu askeri müdahale, askeri çatışma ihtimali Venezuela için konuşuluyor?
Tabii şöyle bir şey söylemek mümkün. Yani Venezuela'da yaklaşık 2014'ten beri varlığı sorgulanan, meşruiyeti sorgulanan bir iktidar var. Ve aynı zamanda diğer bölge ülkeleri tarafından da, yani komşu ülkeler tarafından da izole edilmiş bir ülke var, bir rejim var.
Hı hı.
O açıdan baktığımız zaman Venezuela zaten ABD ile de 2000'lerden itibaren, yani 2002'deki darbe, Hugo Chavez'e darbe girişiminden itibaren belirli bir gerginliği olduğunu söyleyebiliriz. Ya da işte bölgede anti-emperyalist Hugo Chavez döneminde bir argümana sahip bir ülke olduğunu söyleyebiliriz. Ek olarak tabii ki Venezuela hem dünyadaki en büyük petrol rezervlerine sahip, aynı zamanda kobalt, demir gibi çok büyük maden, inanılmaz büyük maden rezervlerine de sahip. O açıdan baktığımız zaman Venezuela Trump rejiminin ya da Trump'ın stratejilerine çok da aykırı olmayan bir ülke. Yani buranın küresel kapitalizme entegre edilmesi aslında ABD açısından bir ihtiyaç olarak bile gösterilebilir.
Hı hı.
Ama belki de en büyük sebeplerden birisi Venezuela'nın zayıf bir konumda olması. Buna ek olarak yani şeyi tabii ki kabul etmiyoruz, yani bu çok kabul edilebilir bir argüman değil. Yani uyuşturucu kaçakçılığının ya da ABD'de tüketilen uyuşturucuların büyük bir kısmı zaten Venezuela'dan gelmiyor. O yüzden bu sadece söylemsel bir şey. Ama 4 milyona aşkın göçmen var. Venezuela'da göçmen meselesi var. Bunların büyük bir kısmı da Latin Amerika'nın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin içerisinde. Yani aslında birden fazla sebep olduğunu söyleyebiliriz bu açıdan Venezuela'nın hedef olması ABD açısından.
Hı hı.
Peki burada Venezuela'nın Çin ve Rusya ile kurduğu ilişki bağlamında da bir sebep bulabilir miyiz?
Tabii ki onu da söylemek mümkün. Aslında o Güney Komutanlığı'nın yığınağını arttırmasının temel sebeplerinden birisi Rusya olmasın. Çünkü Rusya'nın başka bir önceliği olduğunu söylemek mümkün.
Hı hı.
Çin olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir ticari tarafının olduğunu söylemek mümkün. Yani Panama Kanalı'nın iki tarafında da biliyorsunuz Trump ilk göreve gelir gelmez mevcut olan Çin limanlarının hemen iade edilmesi, yoksa Panama'nın kanalın ABD'ye iade edilmesi yönelik bir baskı kurmuştu. O açıdan aslında belki çok konuşulmayan mesele ya da arada kaynayan mesele Çin'in varlığı bölgede. Yani ABD Venezuela'yı söylemsel olarak ya da işte kullanarak oradaki narkoterörizm olarak ilan ettiği kendine muarız gördüğü grupları kullanarak aslında Güney Komutanlığı'nı bir meşruiyet kazandırmış oluyor oraya yaptığı yığına. Burada tabii ki Çin konusunu atlamamak lazım. Fakat dediğim gibi Rusya'nın şu an için bir Venezuela meselesi olduğu kanaatinde değilim. Yani Rusya'nın başka önceliği var ve ABD'yle o öncelik üzerinden, o aks üzerinden bir müzakere gidiyor. Venezuela çok ikinci, üçüncü, dördüncü bir konu olabilir. Çin açısından bile bu böyle olabilir. Çin'in de başka bir önceliği var biliyorsunuz.
Hı
ABD'li olan ticari meseleleri ve gümrük meseleleri. O açıdan Çin ve Rusya'nın Venezuela'daki varlığı değil ama Çin'in özellikle bölgedeki varlığı da tabii ki bir mesele olarak düşünülmeli.
hı. Peki bölgedeki diğer ülkelere baktığımız zaman onlarda nasıl bir tepki ya da tepkisizlik görüyoruz? Özellikle bölgedeki bir takım örgütler vardı. Bu örgütler biraz sessiz kalmış görünüyor. Bu örgütlerin fonksiyonları mı bitti artık? Öyle mi diyeceğiz yoksa Venezuela özelinde bir şey mi bu?
Ya şunu söyleyebiliriz, dönem dönem Venezuela'ya karşı Lima grubu mesela, yani Maduro rejimine karşı Lima grubu çok kuvvetli bir şey göstermişti, tepki göstermişti. Bundan bahsetmek mümkündü. Fakat o Lima grubu artık mevcut değil. Ve bazı sol hükümetler var. Yani mesela Kolombiya artık bir sol hükümet tarafından yönetiliyor.
Hı hı.
Gustavo Petro.
Evet.
Ve Petro aslında olayın doğrudan Venezuela'nın doğal kaynaklarıyla ilgili olduğu ki Venezuela ile Kolombiya arasındaki ilişkilerin çok da iyi olduğunu söylemek mümkün değil. Fakat Petro ABD müdahaleciliğine karşı bir tavır takındı. Fakat şunu da söyleyebiliriz. Yani ABD'ye karşı tepkinin neden ortaya çıkmadığını. Demin söylediğim Rusya ve Çin örneği aslında Latin Amerika ülkeleri için de geçerli. Yani mesela Meksika'nın kendi önceliği var. Yani Meksika bir önceki hükümet döneminde, Obrador hükümeti, López Obrador hükümet döneminde biraz daha bu konulara müdahil ve açıktan tepki gösterebiliyorken bugün gerçekleşmiyor.
Hı hı.
Bundaki en temel meselelerden birisi Meksika'nın farklı ABD ile öncelikleri var ve Venezuela burada çok bir yere oturmuyor. Çünkü fark ettiyseniz ABD, yani takip edebildiyseniz ABD Yani Trump doğrudan bu narko teröristlerin takibinin Meksika topraklarında bile gerçekleştirebileceğini söyledi ki bu gerçekçi bir şey değil. Yani çok Trumpvari aslında bir yüksek yüksek perdenin açma durumu. O açıdan bakarsanız bölgedeki sessizliği biraz buna bağlamak mümkün. Yani sadece burada açıktan konuşabilen Gustavo Petro'ydu.
Hı
Zaten Gustavo Petro da Trump'ın iktidara gelişinden itibaren böyle bir eleştirel bir tutum sergilemişti. Onun devamı olarak görmek lazım.
hı. O zaman son olarak da size şunu sorayım. Bundan sonraki önümüzdeki süreçte neler olabileceğini öngörüyorsunuz? Yani Amerika bir askeri harekat başlatabilir mi? Eğer böyle bir şey olursa Venezuela'nın buna direnecek gücü, ekonomisi, askeri yapısı var mı?
Belki hani bu çok spekülatif olmaması açısından şunu söylemek lazım. Belki de yani maliyetin yüksek olduğu bir şey görmemiz çok olası değil. Yani Trump açısından az maliyetli, yani bir tweetle bir şey başarılabiliyorsa aslında bu en az maliyetli ve çekici şeylerden birisidir.
Evet.
O yüzden böyle maliyeti yükseltecek şeyler dışında bir opsiyon görmek gerek. Bazı konularda Venezuela meselesi ve Karayipler'deki bu operasyonlar iç politikada ABD açısından maliyet yaratmaya başladı.
Hı hı.
Özellikle Savaş Bakanı, yeni ismiyle Savaş Bakanı Pete Hegseth açısından. Çünkü bunlar biliyorsunuz uluslararası hukuka aykırı saldırılar. Yani o botlar vurulduğu zaman, içerisindeki insanlar öldürüldüğü zaman ve hatta ve hatta bazı noktalarda ikinci kez yani sağ kalanların da öldürüldüğüne yönelik bir şey var. Kongre tarafından bir baskı ve medya tarafından bir baskı var. Pete Hegseth'in aslında savaş suçu işlediğine yönelik. Bu bir maliyet ama onun dışında çok maliyetli bir durum yok denilebilir. Kara harekatı çok maliyetli bir şey olacaktır. Bunu çok ihtimal olarak görmek lazım. En önemli ihtimallerden birisi nedir? Yani en yakın ihtimallerden, ama bu ihtimal Eylül ayından beri bugün, yarın, haftaya olacak, işte saatler içerisinde olacak denen ihtimal. O da kısıtlı bir hava harekatı.
Hı hı.
Bunun bir şeyi yok. Maliyeti çok fazla olduğunu söyleyemeyiz. Zaten hava sahasını da kapattı ABD Venezuela'nın. Şu an için Venezuela üzerinde semalarında uçan özel jetler haricinde çok bir şey de yok. Hava aracı da yok. O açıdan böyle bir şey olabilir. Tabii burada beklenti ne? Maduro rejiminin parçalanması.
Hı
Şimdi bunun olmaması bir maliyet yaratabilir. Hem Venezuela muhalefeti açısından hem de ABD açısından. O açıdan belki de diğer bir opsiyon, bu kısıtlı hava müdahalesinin dışında diğer opsiyon da Maduro ile bir geçiş meselesi üzerine anlaşmak. Bunu bir somutlaştırmak olabilir. Bu da bir ihtimal olarak görmek lazım.
hı. Teşekkür ediyorum cevaplarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
BirGün TV yayınında Doktor Ertan Erol'la birlikte ABD-Venezuela arasındaki gerilimi, sebeplerini ve neden olabileceği şeyleri konuştuk. Bir başka yayında görüşmek üzere.